<gasps> Arkadaşlar nasıl unuturum? Bugün anneannemin doğum günü, hemen ona hediye hazırlamamız lazım. Hadi gelin gelin gelin.
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte kursa yani etüte hazırlanacağım arkadaşlar. Burada giysilerimi hazırladım ve kamera karşısında sizler için hazırlanacağım. Bugün ne yapacağım ben? Okulda benim bugün kursum var, yani etütüm var. Bugün etüte gideceğim arkadaşlar ve hazırlanmamı da size çekmek istedim. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar kombin olarak bunu seçtim. Bunları giyeceğim. Saçlarımı da dün akşam duştan sonra örmüştüm. Bakalım saçlarımı açacağım. Onlar nasıl olacak? İsterseniz bir an önce giyinmekle başlayalım. Evet arkadaşlar, giyindim ve hazırlandım. Kombinim bu şekilde oldu. Şimdi sırada saçlarım var. Saçlarımı yapacağız. Saçlarımı dediğim gibi dünden örmüştüm. O yüzden saçlarımı açacağım. Bu şekilde açıyorum. Saçlarım bukle bukle olmuşlar ve çok güzel hissiyat şu an saçımın. Böyle. Aa, şunlara bakın. Saçlarıma bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok tatlı oldular. Arkadaşlar saçlarıma gerçekten bayıldım. Olağanüstü güzel. Şimdi biraz da buna saç kremi sürelim bence. Şöyle saç kremimden alayım biraz. Saçıma bakım olsun. Çok güzel kokuyor bu arada. Evet, bence çok güzel oldu. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Saçlarım gerçekten örünce acayip güzel oldu. Ben bayıldım. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Size şeyimi göstereyim bir dakika. Allah. Biliyorsunuz ki bu kutuyu birlikte hazırlamıştık. Ben de dün kendim bu kutumuzu içine ne koysak diye düşünürken ev yapımı sticker yaptım. Hatta şekilde oldular. İsterseniz size bunu bir videoyla tekrar yapabilirim. Çünkü bu tarz stickerlar yapmaya bayıldım bakın. Şöyle. Acayip tatlılar. Şey göstermek istiyorum bir dakika. Şurada bir kedi vardı yatan. Nerede o? Heh, buldum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Modum. Tamamdır. Bu arada saç kremi gerçekten çok güzel kokuyormuş arkadaşlar. Onu fark ettim. Şu an bir tekrar. Şimdi küpe takalım. Takı takalım biraz. Şu kolye mi taksam mı acaba? Bana yakışır mı bu? Yakışmaz. Bu biraz daha düz şeylere yakışıyor. Benim şeyim nerede? Burada hazırlanacağım derken geçte kalmayalım arkadaşlar. Çenemde kızarıklığı sorun olabilir. Ben biliyorsunuz ki aparat takıyorum ve o kaymış gece ve çenem hala kızarık.
Tişörtüm de birazcık bol duruyor. Evet, çünkü tadilat gerekiyor tişörtüme. Bluzuma pardon. Evet, bu şekilde bu kulağımı taktım. Kolları biraz düşüyor. Ben buna belki küçük olur diye bir beden büyük almıştım kendime ve maalesef tam tersi oldu. Ben küpelere bayıldım arkadaşlar. Ben nedense bu küpelere gerçekten çok seviyorum. Ve saçlarımın rengiyle de acayip yakıştığını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin çantamı hazırlayalım son olarak. Şöyle masama gelebilirsiniz. Çantama ne koyacağım aslında tam olarak bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika, para çıktı şu an. Zengin oldum. Zengin oldum. Vallahi yedi yirmi beş çıktı gerçekten. Şu an çok mutluyum. Günün kârı diyebilirim. K- kursta bize föy veriyorlar yapmamız için. O yüzden ben sadece yanından bir tane kalem, bir tane de şu şekilde bir fosforlu alacağım. Çünkü onun dışında zaten okulda eşyalarım var benim arkadaşlar. Başka alacağım bir şey var mı diye düşünüyorum. Silgimi ve şunları da alayım. Pardon, silgimi alacağım. Yani çantam hazır. Çantam bu şekilde olacak. Farklı bir şey alacağım mı? Almayacağım. Gözlük takacağım mı? En sevdiğim gözlüğü kaybettiğim için takmayacağım. Bunu taksam mı? Bir dakika arkadaşlar, kafamı takınca nasıl oluyor ona bakacağım. Ama bu tozlanmış. Bunu boş verin. Saçımı kabarttı şu an. Evet. Çantam hazır. Babamdan sanki harçlığım yokmuş gibi harçlık almaya gidiyoruz. Onun dışında bu şekilde hazırım. Ben şeyi hatırladım. Bugün benim anneannemin doğum günü. Ve ben e, hediye alamadım bugün. Çünkü dediğim gibi bugün sokağa çıkma yasağı var normalde. Okulum olduğu için iznimiz var bizim. Ve o yüzden her yer kapalı yani market dışında, marketten başka hiçbir yere gidemem şu anda. Ve ben dün biraz hediye yaptım anneanneme. Çünkü yapacak hiçbir şeyim yoktu. Şu şekilde magnet yaptım. K B'nin resimleriyle. K B'nin resimleriyle magnet yaptım. Anneannem çünkü çok seviyor böyle şeyleri. Dolabına asar falan diye düşündüm. Sonra sabah şöyle bir paket çıkarttırdım babama. Kalpli. Üzerine de böyle bir şey çıkarttım. Ve de böyle bir yazı yazdım. İyi ki doğdun anneanne diye. Ne, ne bakacağım, ne, ne götüreceğim bilmiyorum anneanneme. Şu an hiçbir fikrim yok. Bir de burada bir sürü şey var.
Şöyle bir sürü ıslak mendil. Tekli kullanımlı. Anneannem her yere ıslak mendil gö- götürüyor ve hani sürekli yanında bulunması gerekiyor. O yüzden ona böyle bir şey <laughs> vermek istedim. Yani ben aslında bir şeyler almayı istiyordum. Ama dediğim gibi yasak olduğundan dolayı ne verebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü illa bir şey vermek istiyorum anneanneme. Ama ne verebilirim yani şimdi bu anneannem sonuçta kuzenim değil, arkadaşım değil, kardeşim değil. O yüzden ona kırtasiye malzemesi veyahut da defter kitap tarzı şeyler veremem. Anneannem ne yapsın defter kitabı? Bir düşünmüyorum değil. Ne yapacağımı bilemiyorum çünkü. Ne alabilirim, ne verebilirim? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bunu biraz düşünmek istiyorum. Değişik çaylar verebilirim. Çünkü evde bir sürü değişik çay var. <laughs> Papatya çayı, ekinezya çayı, elma çayı, yeşil çay tarzı bir sürü böyle değişik değişik şeyler var. O zaman ben bulup hemen geliyorum değişik <laughs> değişik şeyler. Yeniden geldim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Böyle dediğim gibi o değişik çaylardan buldum. Elma çayı, ekinezya çayı, yeşil çay, papatya çayı. Bundan vereceğim. Evde bu şekilde bir kahve dünyasının sahlepi vardı. Bundan anneanneme koyacağım. Anneannem öyle sıcak içecekleri içmeye bayılır çünkü. Bunun da dışına şöyle bir sticker yapıştırmak istedim. Şöyle bir sticker. Bunun üzerine salep yazalım. Arkadaşlar kalemim çantamdaydı, unutmuşum. Yani inşallah anneannem beğenir. Ona ben daha sonra bu şeyi hediye al- alacağım. Bu yasaklar şu bir geçtiğinde. Ve pasta alacağız anneanneme. Sahlep miydi, salep miydi? Çünkü ben salep yazdım. Ha, salepmiş. Şu şekilde. Şimdi bunun içine salep koyacağım. Bu salebi çok seviyorum. İnşallah anneanne sen de seversin. Biraz döktüm. Burası çok güzel salep koktu.
Her yerim toz salep oldu şu anda arkadaşlar. Ups, yazı biraz kaymış. Çok üzgünüm. Böyle oldu. Bunu ben üzerine yapıştırmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. <laughs> Bence çok tatlış oldu. Böyle hediyelikler insanları mutlu ediyor bence. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bunun içine koyacağım hediyelerimi. Yine de ben bir şeyler yapabildiğimi düşünüyorum. Eflin ne verecek onu da çok merak ediyorum. Şöyle içine koyalım. Bunları bu şekilde. Salepim. Şimdi bunu böyle dolayacağım. Böyle. Tamamdır. Şunu da böyle üzerine ben yapıştırmak istiyorum. Ve hediyem bu şekilde oldu. Bence evde hazırlanabilecek gayet güzel hediye oldu arkadaşlar. Sizin fikrinizi de çok merak ediyorum. Bana bunu belirtirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ee, yalnız bunu ben bir daha yapıştıracağım. Çünkü bu böyle birazcık olmadı. Yapıştırma şeysi. Onu o yüzden bir tekrar bir stickerla tutturacağım arkadaşlar. Cupcake güzel bir tercih.
Evet, şimdi oldu. Böyle. Benim videom buraya kadardı arkadaşlar. Sonuna kadar izleyenlere gerçekten çok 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 teşekkürlerimi buradan gönderiyorum. Öpücüklerimi de gönderiyorum. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabım Tuana Zeybek Official'da takip etmeyi unutmayın. Ben etüte geç kalacağım. Artık bir an önce çıkmam lazım. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.